Bu paket bizim 20 milyar dolarlık olan, yani 40 adet F-16 70 blok ve 79 adet modernizasyon kitini içeren 20 milyar dolarlık olan paketin dışında işte 259 milyon dolarlık başka bir paket.
Kiti.
Tabii bu da bir modernizasyon kiti, bir modernizasyonu ifade ediyor ama o bizim büyük modernizasyonun bir parçası değil. Şimdi biz esas Türkiye olarak öncelikli olarak beklediğimiz konu biliyorsunuz F-16'ların alımı ve kitlerinin modernizasyonu meselesiydi.
Değil.
Modernizasyon kitlerinin alınması meselesiydi. Şimdi bu kongrede takılınca muhtemelen bu küçük paket, bizim yani 5-6 yıl önce talep ettiğimiz, Link 16 olarak da ifade ettiğimiz bu taktik veri bağlantı sisteminin modernizasyonu için verilen kitler neyi ifade ediyor?
Devreye aldı.
Bir mesaj mı veriyor veya bizim büyük pakete yol mu açacak? Şimdi biz önce onu düşünüyoruz bir anda. Acaba sıra o büyük pakete de gelir mi diye. Şimdi tabii aslında bu büyük pakete yeşil ışık anlamında değil.
Değil.
Bence bir mesaj anlamında bu. Türkiye, Finlandiya'yı NATO'ya girişini onaylaması, Yunanistan'la gerilimin şu anda şu süreçte dönemde kısmen de olsa bir gerilimde azalma.
Hı.
Şimdi bunun karşılığında bakın Türkiye, siz işte böyle bizim istediğimizi, isteklerimiz doğrultusunda bir profil çizdiğiniz zaman biz size 5 yıl önceki bakın kiti açtık.
Yaparsanız.
Hemen 2022-21 yılındaki büyük projeyi de, yani F-16 satışını da onaylayabiliriz diye bir ışık yakma. Yani bir aynı zamanda Amerikan yönetimi belki işte İsveç biliyorsunuz sırada bekliyor. Amerikan yönetimi Türkiye'ye aynı zamanda şu mesajı veriyor. Kongreye de şu mesajı veriyor. Diyor ki kongreye, bakın biz bu kitleri işte Türkiye'den aldığımız bir karşılığı olarak bu kitleri veriyoruz. Diğer büyük satışa da bir esneklik sağlanması veya bunun en azından yolunun açılması, kongreyi bir hazırlama anlamında bir ortamın hazırlanması açısından da bu kitlere Dışişleri Bakanlığı bir onay alma girişimi olabilir.
Yani yönetimin, Amerikan yönetiminin eskisini onaylatmak suretiyle, ki şu an Link 16'yı kastediyorum.
Evet.
Yeni pakete de 20 milyarlık dolarlık paketimize de bir altyapı hazırlığı olarak da okunabilir. Yani bunu kolaylaştırıcı bir rol Amerikan yönetimi üstlenmiş olabilir. Ama bununla beraber Türkiye'ye de en önemli mesaj, siz bizim çizdiğimiz veya istediğimiz profilde hareket ettiğiniz takdirde büyük paketi de onaylarız anlamında düşünülebilir. Bu kitler aslında şu anda bizim F-16'lar tarafından Link 16 zaten kullanılıyor. Yani bu bir güncelleme. Yani bir yazılım güncellemesi gibi öyle düşünelim. Kitlerin modernizasyonu, yani bunlar komutanımız da ifade etti. İşte hava yer, işte hava deniz veya hava gemi, deniz kuvvetleri vasıtalarıyla, radarlarla iletişimi, helikopterlerle, AWACS uçaklarıyla iletişimi. Ama bu kriptoludur. Kripto hatlarıdır bunlar. Bu nedenle buna tabii ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin F-16'nın bu anlamdaki modernizasyonu NATO sistemine entegrasyondaki hızlılığı, yani birlikte çalışabilirliği arttırılması açısından da önemli. Yani aslında bu bir askeri telsiz ağı sistemi bu. Yani taktikten kasıt da bu zaten. Bunun güncellenmesi önemliydi. Tabii diğer F-16 satışına, F-16 modernizasyon kitlerinin de satışına yol açar mı? Onu hep birlikte izleyeceğiz.
Buna da bakmak lazım. Peki.
Evet, son derece pahalı.
Peki.
Yani savunma sanayi pahalı malzemeler bunlar. Pahalıya mal olabiliyor. Altyapısı vesairesi, bu biliyoruz bunu. Onun için zaten yerlilik üzerinde bir odaklanma oluyor doğal olarak. Tabii Rusya'dan meselesi, alınma meselesi, S-400 aldık, başımıza birçok şeyler geldi. Dolayısıyla bir başka alternatif konusu Türkiye'yi tabii ki de hep zorluyor F-16'ların dışında. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin ben bakışının şu olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu küçük çaplı Link 16 dediğimiz paket, yani 259 milyon dolarlık paket, bizim büyük paketimiz olan 20 milyar dolarlık paket kadar kolay olmayacak. Yani kongreye bunu kabul ettirmek çok kolay görünmüyor. Ama şu var, öte yandan yönetim, Amerika Birleşik Devletleri yönetimi isterse İşte bu küçük paketle Türkiye'ye verebileceğinin mesajını da vermiş oluyor. İstersek biz büyük paketi de verebiliriz. Bakın Finlandiya, Yunanistan meselesi demin konuştuk. Bunu Finlandiya'ya onay verdiğiniz için karşılığında bir parmak bal size bunu verebiliyoruz. Eğer yine istediklerimizi yapabilirseniz, yaparsanız başka isteklerini ki Sayın Komutanımız da ifade etti. Amerikan kulislerinde benim tespit ettiğim 5 başlık var. Bunlar Türkiye'den beklentileri. İsveç'in NATO'ya girişinin onaylanması. 1. 2. Yunanistan'la ilişkilerin rayına oturtulması istedikleri. 3. Suriye'den çekilme.
Çekilmek.
4. Evet, 4. Rusya yaptırımlarına katılma ve artı olarak 4 artı diyelim Karadeniz. Şimdi böyle bir istekleri var. Bunların tamamının karşılanması veya bunlardan asgari önceliklerin karşılanması şeklinde Amerikan kulislerindeki dolaşanlar bunlar.
Beklenti bu.
Dolayısıyla F-16 kitiyle ve önümüzdeki dönemde işte büyük kitle 20 milyar dolarlık paketle karşılaşacağımız hususların bunlar olacağını ben düşünüyorum.